Kıyamete kadar İslam'ın, İslam'ın, İslam'ın merkezi olarak, Müslümanların merkezi olarak, sonra ezanların kıyamete kadar dalgalandığı, yayıldığı, okunduğu,
Bugün dışarıda namaz kılacağım. <laughs> Daha güzel bir şey.
İnşallah devam ettirsin.
İnanılacak gibi değil ya.
Ve ülkemizin her bir yerine, her bir yerinde Aziz kardeşlerim birliğimizi, beraberliğimizi daim eylesin.
Çok güzel.
Aramızdaki kırgınlıkları ilerletmeden bir kardeş toplum oluşturmayı lütfeylesin. Aziz kardeşim, üç tavsiye içeren bir hadis. Bitiriyoruz. Bismillah. İzâ kumte fî salâtike fesalli salâte müveddi'. Allah Resulü buyuruyor ki, kulağımıza küpe olacak son hadis. Bir namazı kılmaya niyet ettiğinde, ayağa kalktığında öyle bir namazın olsun ki bu namazı son namazın gibi kıl. Başka imkanın yok. Şu gün, bugün desek ki teravih namazı kılabilir miyiz? Bugün Niye?
Kılarız.
Ramazan'da kılınır. Bitti, geçti.
Asıl kılamayız.
Namazı son namazın kıl. İki. Ve lâ tükellim bi kelâmin ta'tediru min. Üç, ikinci tavsiyesi Allah Resulü'nün. Özür dilemek zorunda kalacağın bir sözü kardeşine söyle. Dikkat et. Ağzından çıkana dikkat et. Kalp kırma. Özellikle bunlar önemli. Böyle geçici şeyler için kalp kırma, küsme, darılma, birbirimize farklı şeylerle itham etme dikkat edeceğiz. Üçüncüsü de ve ecmi'il ye'se ammâ fî eydin nâs. Kanaatkar ol. İnsanların elindekine göz dikme. İlla ki bende de olsun deme. Allah'ın verdiğine, senin için takdir ettiğine rıza göster, teslimiyet göster ve rıza makamını elde etmiş ol.
Şükür Allah'ım sana bir şükür.
Böyle olursan Allah'ın da senden razı olduğu bir makama erişmiş olursun. Rabbimiz Zülcelal geçmişlerimize rahmet eylesin. Rabbimiz Zülcelal günümüzü mübarek eylesin. Rabbimiz Zülcelal hakkı hak bilip hakka ittiba edebilmeyi, batıl batıl bilip batıldan içtinab etmeyi bizlere lütfeylesin, nasip eylesin aziz kardeşlerim.